Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft abimle oynuyorum. on ikinci bölümüne hoş geldiniz, part ikiye. Evet abi, gün batımına bakarak başladık oyun, oyuna.
Tam da gün batımına denk geldik ama. Neyse abi şu ev güzel, bakayım bir şey var mı?
Neyse şimdi Allah.
Ana. Şöyle <laughs> ne olmuş? Ne olmuş la buna?
He ben buraya.
Anam. Nasıl yer döşek atsaydın yere be. Neyse ben de uyumaya gideyim dur.
Abi sen de uyu. Sen de uyu.
Yatak bulursam uyuyacağım.
Evet abim uyuyor.
Oh be. Kapıyı kapatmayı unuttum.
Ee, şimdi abi sen de kayıt aç da videoya koyarız bazı yerlerine. Aç kaydını.
Hı, açtım.
Ha tamam. Evet abim de kayıt açtı. O da görünecek bazen sağ üstte ama bazen ya da video boyu da yapabilirim.
Yapsana az. Yapsana.
Tamam. Bazen ama. Çünkü fazla alan alır da. Dur. Allah.
En son burada öldüydüm. Kan kolem yüzünden.
<laughs> Orası çok komikti. Arkadaşlar o videoyu da izlemediyseniz izleyin. Lan iki kez hasar aldım lan senin yüzünden.
Bak oğlum ben öleceğim.
Benim kaç kalbim var?
Tamam sen beni öldürsen az.
Hı.
Benim iki buçuk kalbim var zaten.
Tamam.
Hah.
<laughs> Neyse tamam.
Ha gene doğdum.
Şu atlarını ben bunların. Aha da deri. Tam da ihtiyacım olan şey. En son abim oralarda bir yerlerde ölmüştü. Al.
Bu köyden gideceğiz mi la?
Al. Gideceğiz az yağmalıyım.
Yağmalı yer yok mu?
Şunun da atını az yiyeyim.
Bir de var. Benim ekran kaydım sende var mı lan şu anda?
Abi mal mısın? Daha göndermedin. Neyse.
Doğru.
Ee, şimdi kafana. Ee, ben bu sefer ne yapmam gerek? Anlamadım.
Hazır.
Hmm.
Hazır ya. Bir şeye bakacağım.
Bu köyler fakirse bu köylerde kalmaya bile değmez. Arkadaşlar abimle biz büyük bir tane seri açmayı düşünüyoruz. Ben yani bir şey nasıl desem ama onun için biraz fazla oyuncu gerekir.
Şeye bakacağım.
Yani bir şekilde bir şey yapacağız.
Allah'ım ya. En tepede bir daha ev varmış. Oraya bakmadık. Baksana en tepede.
Tamam. Ben bakacağım.
Dur ben oraya gideceğim.
Aga oyun bir kasık geliyor ya.
Az ben bakayım ben. Ben bakayım. Hazır. Hazır. Ya.
Hiçbir şey yok.
Hani la hiçbir şey nasıl yok hiç? Ama oğlum burada benim evim olması isterim. Nasıl?
Yatak alsana, yatağın var mı?
Var.
Evet artık buradan gidiyoruz.
Ha atları da varmış bunun.
Şimdi.
Köy aşağıda.
Abi seninle bir seri yapak mı yani?
Ne serisi?
Daha maceralı hale getirek.
İyi.
Biz ne yapıyoruz şu an abi? Fotoğraf mı çekiyor?
Ama Minecraft'ta. Yapar.
Neyse.
Yaparık.
Ee, şimdi ne yapsak? Haritada çok düzlük alan var ama pek de bir neye yarayacak anlamadım bu düzlük alanlar. Ev yapak mı abi buralara?
Yok ya ev ne? Biz keşfedelim. Hep ev yapıyoruz zaten.
E daha iyi olur işte. Neyse az dur. Hayatta kalma bir şey bir şey. Tamam bu. Envanterim bu. Böyle. Şimdi
Ne at.
hmm, koş.
Bu blokları şöyle.
Şöyle ki abi pelerinin nasıl?
Pelerin.
Pelerin nasıl?
Güzel.
Çimenli. Bak sende de var.
Nasıl yaptın la?
Sende de iki tane var, bende de.
Ha bende de mi var?
He. Ama sen tabii takmamışsın. Oo, ben karakterin içinden bakınca karakter Borolo'ya benziyor. Abi Borolo'nun bu haline benziyor lan.
Evet.
Bu.
Evet.
Şimdi şöyle gidelim ya, ne güzel işte.
Ne tarafa?
Hayır kendime <laughs> diyorum ben. Şimdi şöyle.
Ormanın içine mi?
He tamam ormana gidelim la. Başka ne güzel şeyler falan olur. Ee, ne geldi benim envantere?
Karpuz var mı?
Yok ki biz yağmur ormanında olsak karpuz olurdu. Ne güzel. Hiç de acıkmazdık.
Melon yok mu? Melon.
<sighs> Melon. Özledim seni melon. Dermişim.
Om.
Neyse. Ya biraz ayrılak tamam mı? Ben şu sağ tarafa, sen de başka tarafa git.
Tamam.
Ben sana zaten T P atarım bir ara.
Bu taraflarda bir şey var mı? Sesimi duyan.
Bu T P atma komutu çok işimize yarıyor ya.
Şöyle.
Buralarda hiçbir şey yok.
Sen git dümdüz de. Ben dümdüz gidiyorum hoplaya zıplaya şu an.
Bomboş.
Şu anda abimin kamerasını görürsünüz herhalde.
Nasıl görüyorlar oğlum?
Abi.
He tamam, pardon ya.
Videoyu göndereceksin, sağ üstte falan sen de olacaksın.
Ben seni görüyorum.
Ben seni istesem yine görüyorum da sen benim yanıma gelme.
Oo, bu ne la?
Abi benim yanıma gelme.
Tamam. Ben başka ormana gidiyorum zaten. Çık şuradan. Tavuk ne haber?
Lan. Ha, maden buldum.
Şunlara. Lazım olmayanlara al.
Ben madene iniyorum.
Şu patates yeniliyor mu la?
Patates yenen bir şey abi.
E tamam o zaman patatesi alıyorum ben. Dur bir de şu kitap çok ilgimi çekti ya. Bir dakika şunu alsana. Ne işe yarıyor? Sen nasıl yazıyorsun la buna yazıyı?
Neye?
Kitaba. Kitap açılmıyor.
Ee, hayır o sadece kitap.
Uf, çıkamıyorum ya.
Kitap ve tüye yazabiliyorum.
Hmm.
Oo, bu biraz tehlikeli olacak. Kalkanım var. Patla krep.
Oo, sen bende şu anda var ya sıfırsın. Hiç görünmüyor.
Meşaleyi şuraya koy. Lan nasıl? Benim oyun çok fena bug'da.
Ne demek bak bak.
Kalkanı yanlış tutuyor karakter.
Nasıl tut- düz tutmuyorum onu.
Çarpılmışım. <laughs> Seni öldürmem lazım.
Ben bir tane dağa geleyim.
Çabuk öl, zombi geliyor. Çabuk öl dedim. Allah. Ha, ilk savaş çıkarttık.
<clears throat>
Öl iki dakika kanka ya.
Benim açlığım ne kadar hızlı bitiyor la.
Öl iki dakika. Zırhın varsa.
Benim zırhım yok. Bakayım.
Aa, onu da öldürdüm.
Yok.
Helal. Dermişim. Tamam.
Şuradan dağın tepesine doğru.
Hadi yallah. Lan. Çok fenayım şu an. Öleceğim.
Allah ya, coşamıyorum.
Yürü git lan. Sal bir beni, sal sal sal. Yallah. Oo, blok geldi.
Lan şu patateslerden
Bazı kahramanlar pelerin takar. Creeper'lar kahraman değildir.
Ha bitti. Macera bitti mi?
Şimdi tamam, ben altı seviyeyim.
Aha.
Abim üç.
Bakar oldum.
Tamam. Arkadaşlar bu tür abimle videoların gelmesini istiyorsanız like atın ya da abone olun.
Ya çok...
Bir şeyler yapabilirsiniz lütfen.
Şu garibana bir abone olun ya.
Hakikaten ya. <laughs>
Bunun arkadaşı bile bundan çok abone var.
He.
üç yüz bilmem kaç abone.
Neden bana abone olmuyorsunuz? Ben o kadar videolarımı editlemek için iki üç saat bekliyorum. Cihazın depolaması doluyor. iki saat onunla uğraşıyorum. Şimdi
Oğlum ben çok tuhaf yerlere geldim. Karşıya atla. Atlayamadım. Al. İki buçuk kaybım kaldı. Neyse ölsem de bir şey olmaz zaten.
şimdi şöyle
Köyde doğarım, bir şey olmaz.
hmm,
Ama köyde de doğmak istemiyorum ki. Bak şuradan atla bir şey olmaz zaten. Bundan sonra atlamayacağım.
ben de ne güzel mis gibi madendeyim. Ekmek yiyorum.
Ne? Dur benim de ekmeklerim vardı la. Şuraya bir tane ekmek al. He, yedi tane ekmeğim var benim.
Şöyle yap, tekrar ele. Yok aga ya, ben baga girmişim. Tamam, ben bu madeni baştan aşağı soyup soğana çevirdim.
Hadi inek iyi. Oo. Yarabbim.
Hmm.
Kalplerim de artmıyor ki. Ha artıyor yavaş yavaş.
Şu meşaleleri toplayak da lazım olur ya.
Ve akşam oluyor. Benim yatacak yerim yer olmam lazım bir dakika. Aklıma çok fena bir şey geldi.
Dur la, bu ışıtıyor mu?
Bak çok zeki bir şey yapacağım.
Yok.
Dur.
Aha da İskeleton.
Oo çok zekiyim ben ya. Bak şimdi dur. Şöyle yatağı buraya koyacaksın böyle. Lan çıkamıyorum şimdi. Dur şunu ver yatağa. İşte bu iş bu kadar. Buraya şimdi ne canavar gelir ne iskelet ama ok atarsa o sorun.
Hadi. Geber.
Hadi uyu.
Geber hadi.
Uyu Mirza. Ben de uyudum ha.
Tamam.
Yat aşağı. Ben uyudum.
Ben de uyudum.
Oh sabah oldu.
Şimdi
Şimdi odunları kıracağım ama baltam kırılacak.
ben madene devam edeceğim. Sen odun mu topluyorsun şu an?
Yo.
Ne?
Yaptığım odunları kırıyorum. Ha, bu işime lazım değil.
Abi sen oralara bir yerlere ev yapsana.
Neden?
E, orada kalak.
Yok oğlum ya, ben evle yapıyorum.
Tamam.
Ee, şimdi gel.
Abo buradan fark etmesem düşeceğim ha buradan ha.
Aga. Aha.
Yarığa geldim resmen yarığa.
Bakır. Lan envanterim dolmuş.
Bak bakayım. Bu kadar şey alırsan olur.
Şu yayı at. Oku da at kanka.
Ben köy bulmaya çalışıyorum da yok.
Bunu da at.
Hiç köy yok. Neydi lan bu?
Şu çürük eti de at. Şunları da at. Şimdi şu balığı yemem ben.
Hop. Hmm. Lan. Madenlerde şu gıcık hep es karşıdan zombi iskelet çıkıyor ya.
Ananı lan senin var ya.
<laughs> Aga ne dedim?
Zombi.
Dediğim oldu.
Yaktı beni ya.
Nasıl yaktı lan? He güneş yüzünden mi?
He vurdu arkamdan.
Hazır az odun toplayacağım ben. Balta yaparım belki.
Hadi Allah geber. Allah belanı.
Bunları al. Da şunlar ne bilmiyorum. Bak şimdi işime yaramayacaklar şu var.
Bakmadım, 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 bakmıyorum. Bak bakıyorum lan, gel gel bakıyorum bakıyorum.
Kitap işime yaramayacak. Heh.
Var mı lan bir diyeceksin, gel. Gel gel.
Az daha.
Oha tek yedim. <laughs>
Enderman tarafından gitti.
Aga tek yedim lan.
Yanıma mı geliyorsun?
Geliyorum.
Gel.
Işınla kimi beni nereye Venax'a geldim yanan.
Al. Baltam da kırıldı. Baltam da kırıldı ya.
Aga Enderman'e meydan okudum, tek attı. <laughs> bir, bir hayır canım azdı, bir çaktı kafama öldüm.
Ben öldürüyorum ama. Ben öldürüyorum normalde.
Şöyle. Hah.
Az.
Abi cevap ver.
Of.
Ee, balta. Şimdi
Az Mirza beni koru.
neredesin ki? Tamam abim birazdan gelecek arkadaşlar. Ee, durun ya. Tamam. Arkadaşlar abim birazdan gelecek. Onun ekran kaydı şu an gitti. Kapattım. Şimdi e, şuradan Hmm. Abi senin ekran kaydını kapattım şu an. Şimdi. Ben de az kömür topladım. Ben burada kaç kez şimdi dedim. Çık kaçsana lan.
Of.
Ee, tamam şimdi şöyle. Vidrite. Vidrite. Netherite. Kılıç. Neyse Allah.
O en tepe. Tarzı bak nerede bu?
Tarzı ben maymun gibi ağaçtan ağaca. Oo, düşüyordum.
O öldü.
Hayda. Neyse sana ben T P atayım.
Öldüm ben. At.
Lan dur dur yok yok yok. Işınla kimi nereye? Tamam. Abi sen bazen Steve gibi görünüyorsun. Senin içindeyken. Aa düştüm. <laughs>
Şimdi öldüm.
Ah. Tamam arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz abone olup like atın da.
Ha. Ne bakıyorsun lan, ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun ya? Öldüreyim mi sen? Neredesin?
Gel la Enderman. Var mısın savaşa?
Nerede?
Hani lan?
Sen nerede?
Mağarada mı lan? Ben bu Enderman'i yiyeceğim. Hadi ya göz düşür ya. Öf.
Ne oldu, düşürmedi mi?
Düşürme ya.
Hanisin lan?
Tamam.
Ben gidiyorum ya. İyi güne sıkıldım köy bulmaya.
Sen köy bulmaya git. Ben şurada tekrar bir ağzına öleceğim.
Allah sizin belanızı. Bakın lan köpekler saldırıyor bana. La git la. Git. Nasıl yaptıklarım.
Hayda.
Kurt tarafından gittim ben.
T P atayım mı?
At da at.
Dur burada olmaz. Az çıkayım mağaradan.
Oha nerede durdum?
Nerede doğdun?
Köyün yakınlarında.
Ha.
Evet, bizim birinci köy var ya.
Abi ben sağ T P'leneyim mi?
Yok ya.
Kaldım burada.
Tamam, ben sen ben sana tepeyim de ben sana ağaç kovu vereyim. Bak benim bir sidek ağaç kovum neyim var. O beraber çıkarız.
Ha, gel. Ben sağ T P'leniyorum. Ben sağa geliyorum yani. Kimi nereye? Geldim. Ver bana tüm ağaçlarını, ev yapacağız ya buralara. Gel.
Yok.
Abi ev yapak. Ne yapacağız ya oyun sonuna kadar böyle dışarıda.
Pe oyunun sonu nasıl geliyor la? Az anlatsana.
Ee, Ender Dragon'u kesiyorsun. Tabii orayı bulma, bulması bayağı zor. Hadi ver de sığınağımız olsun en azından, ver.
Tamam al. Al. Tamam mı?
Tamam. Oo, bir stekten fazla odun veriyorsun. Da. Şimdi ne yapayım?
Ne oluyor lan? Yine aynı köye geldik. Şu ormanın diğer tarafında bir köy daha vardı.
Tamam.
Neredesin lan?
Az odun yapıyorum. Tamam. Şu anda dört stek odunumuz var.
Hmm. Hmm.
Tabii ki de etini yemem. Ekmek yiyeyim. Benim de bir stek bakırım var.
Hmm.
Ben bayağı uzaklara gideceğim. Tekne yapacağım az kendime.
Buralarda bir şey var mı? Yok. Hiçbir yerde yok.
Meşale yap kendine.
Oğlum girsene ama.
Tamam. Şu anda bir stek falan var şeyim. Neydi lan o? Meşale. Hmm.
Az dur yanan geliyorum. T P'lesene az beni.
Şunu yap. Bunu yap. Tamam az dur. Şu iki tane kazma. Yakınlardayım ben. Ama T P'liyorum.
Hı.
Tekne yapacaktım, unuttum.
Vay çakal, benden şu habersiz deri miğfer mi yaptın?
He.
Bakayım ne yapayım.
Ben süreceğim onu, dur.
Ne sürmesi? Ha ben de biliyorum.
Ver. Ver crafting table'ımı.
Tamam veriyorum. Al. Haydi.
İki tane. Birini al. Al.
Aldım. Hadi.
Tekneye bin.
Ben de bineyim.
Tekneden in. Tekneye bin. Tekneden in.
Tekneye bindim. Haydi.
Tamam, gidiyor. Şimdi bayağı uzaklara. İki saat sonra. Arkadaşlar uzun bir yoldan sonra buraya geldik. Ee, şimdilik. Abi in.
Bindim.
Teknemi ver. Ya.
As.
Abi az gel, ben sana meşale atacağım.
Ziyaretçilerimiz var.
Al, meşale attım. Aa, suda tam.
on üç tane mi?
He, yeter olsa.
Ziyaretçilerimiz var.
Aa, ziyaret. Tamam ya.
Gel gel gel.
Ne kadar da güzel kalpliler bunlar.
Gel gel. Hasar bile veremedi enayi. Gel sen de gel. Gel gel.
Oha.
Gel.
Oha. Teke tek gelin lan.
Hasar bile veremediler.
Ben bir de bana sor, çok az verdiler.
Enayilerin önde gidenler.
O yakındaki canavarlara ben.
Oha. Oha.
Dur, onu bana sal. Onu sen öldüremezsin.
Bana ne, senin zırhın var.
Mal mısın?
Lan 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 lan.
Kalkan lazım.
Ozan Abdul.
Heh.
Mirza beni bir daha şey yap. Işınla ışınla çabuk ışınla.
Tamam, ışınlayacağım az dur, kalkanımı az kuşanayım.
Ben siz alacağım. Kesin. Ha.
Abi fazla mı çıkıyor? Abi hem ne fark ediyor ya?
Ya bana oğlum benim de zırhım olsun.
Aa, ben de ölüyorum. Ne oldu?
Hani öyle mi?
Adam abi vuruyor.
Hani buraya.
Gel gel. Allah'tan kalkanım var. Heh.
Zırhlarını bana ver.
Kaskımı veririm.
Yo niye kaskını veriyormuşsun deri kaskı?
Abi ben kaç kez ben kaç kez madene iniyorum. Sen sebepsiz yere istiyorsun. Veriyorum ben, ben sana.
Lan. Kaç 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 kaç.
Ya deli tepelesene.
T P'leyeceğim, canım çok az. Öldürecekler beni. Heh. Hayır.
No ne güzel yüzüyor.
Durun. Geldim. Çok az canım var. Oo, bunu da aldım.
Bundan ne anladın?
Abi ben de kritik vuracağım için öperek öldürmüyorum adamları. <laughs> Gel ben seni, ben seni öpeyim, sen geber git.
Manyak ya.
Hem abi bir videoda da şöyle kavga etmeyek.
Ev yaptım, ev yaptım.
<laughs> He hakikaten orada kalınır.
Hazır bak, crafting table'ımı da koydum buraya. Yatağımı da şöyle koyacağım şu tarafa. Şöyle. Heh. Tamam. Blok var mı bende?
Çık.
Yok. Aa tamam.
Tam bu yatak da benim.
Azıcık hazır. Şunu al. Buraya da al şunları koy.
Şuraya şunu at. Çürük et.
Az blok var mı sende tahta?
Var.
Az versene.
Azıcık.
Ver ver.
Al bu kırık biri.
Oo kırk bir. kırk bir iyidir. Az çok kısa kalıyor hazır. Hah tamam şimdi oldu. Şimdi şuralarda döşeyim.
Bir tane sandık.
Hı. Dar değil en azından dur.
Birazcık çubuk. Abartmadan birazcık. Hiç abartmadık.
Hiç abartmadım yani.
Ha, otuz tane ekmek yapayım.
Hazır şu tepeye çık. Hah ha böyle. Tamam.
Ekmek de yaptım.
Yatağı da al. Şuraya koy. Tamam.
Şuraya şu sandığı koyayım da. Abi etleri koyuyorum, alırsın etleri.
Tamam. Hı. Hazır.
Tamam.
Benim ekmek, ekmeklerim hala duruyormuş la.
E
Dur lan. Ah tamam, seni kaybettim. Ya şu çürük etleri at.
Utku, Mirza haydi.
Ne?
nere?
Yemek.
Yeme.
Tamam. Neyse arkadaşlar, videonun devamı gelecek. Görüşürüz.